Herkese merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi az önce topluluk kısmında sorduğum Almanca hediyelerimi merak ediyor musunuz sorusuna böyle birkaç kişi sanırım gördü ve evet istiyoruz demişsiniz. Bu yüzden bu videoyu çekeceğim şimdi. Kalktım, hemen hazırlandım. Aslında size göstermek istiyorum odanın halini. Çünkü böyle günlük kombinler yapıyorum, kıyafetler seçiyorum. Kosova için işte her güne bir kombin ve çok karıştı odam. Ve hala da neyi alsam, neyi bıraksam bilmiyorum. Öyle çok fazla lafı uzatmadan bu videonun konusuna geçiyorum. Şimdi bütün eşyalar misafir odasında duruyor. Böyle birazcık karışıklar ama artık zaten karıştıracağımız için sorun değil. Video bittikten sonra toparlayacağım, onları da yerleştireceğim. Şimdi misafir odasına geçelim hemen. Hemen oradayız. Şuradaki bu iki poşet ve şu kolinin içerisindeki bütün eşyalar hediyelik. Şimdi tek tek bunlara bakacağız. Böyle kime ne aldığımı da söylerim. Böyle çok fazla bir şey almadım geniş akrabalara ama böyle kendi ailemizde elimizden geldiğince bir şeyler aldık. Evet, sanırım bu açı iyi mi? Emin değilim ama. Şöyle biraz daha geriye alayım. Şimdi ilk olarak şeyden başlayalım. Bunlar biraz ıvır zıvır. Şöyle babaanne ve anneanneye ne alacağımı bilemedim. Aslında Türk kahvesi takımı almak istiyordum ama burada Karaca yok yaşadığım şehirde. Böyle 3 saat uzakta bir şehirde var. Ve online sipariş için çok geç kaldım. O yüzden bizim milli hediyemiz <laughs> olan havludan aldım. Böyle birer tane havlu aldım. Bir şeyler daha aldım ama ne aldığımı bilmiyorum. Şeker ve çikolata aldım. Birini anneanneye, birini babaanneye. Şöyle bir ne denir buna ya? Çakı mı? Herhalde çakı bu. Normalde İsviçre çakısı çok seviyormuş dedemiz. Ama bizim İsviçre'ye gidecek vaktimiz olmadığı için böyle Würthen şu markadan Enis aldı. Ben hiç sevmiyorum böyle şeyleri. Bir anda sanki kapanıp elimi fırlayacakmış gibi hissediyorum. O yüzden şurada parmağımı tutmaya biraz korkuyorum. <laughs> Böyle. Bu Enis'in dedesinin hediyesi ama babanın dedesi. Yani kayınpederimin babasının hediyesi. Sonra şimdi burada gözükenlerden devam ediyorum. Bunlar hediye değil, bunlar kendime aldığım bakım ürünlerim.
Şöyle dünkü mi ya? 2 gün önceki videomda, yani en son videomda göstermiştim bunları alırken. Böyle 2 tane deodorant aldık. Videolarda da göstermiştim. Birine şöyle bu renkte bir tişört aldık. Bunlar Enis'in iki kuzeni için, amca oğlu. Ve sırada babamın hediyesi var. Eşimin babasının, yani kayınpederimin. Onun için de şöyle bir kemer aldık. Böyle siyah. O müftü olduğu için devamlı takım elbise giyiyor. Normal hayatında spor da giyinmiyor zaten. Çünkü biraz iş hayatından dolayı böyle bir giyim tarzına sahip. O yüzden biz de ne alsak ne alsak diye düşünürken şöyle gömlek aldık. Bundan Enis'e de almıştım. Bir videoda göstermiştim size de. O yüzden böyle babaya şey yaptık. 2 tane gömlek ve bir kemer aldık. Böyle bunlar. Sonra eşimin kız kardeşi için sandalet aldım. Şöyle bir sandalet. <laughs> Bunları Deichmann'dan aldım bu arada. Bir de bu kaydırıyormuş biraz, yani önden kaydırabilirmiş. Onun için kaydırmaz taban almıştım ama nerede acaba, Allah bilir. Bulunca gösterir. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama aynı zamanda sandaletin yanında bir de şöyle Catwalk'un, yine Deichmann'dan aldım bunları da. Böyle terlik aldım. Bu arada bu terliklerden bende de var beyazı ve favori <laughs> terliklerim. Çünkü yüksek taban olan her şeyi çok beğeniyorum. O yüzden kendi tarzımda hediyeler seçmişim. Ve eşimin kız kardeşi de benim gibi tesettürlü. Eşimin ailesi zaten tesettürlü de. Ama küçük ailesi sadece. Yani anne ve kız kardeş. Ve bir tane de o tesettürlü olduğu için şöyle penye şal aldım. Bunu da Modanisa'dan sipariş vermiştim. Böyle gri renginde ama vizon gibi gözüküyor sanırım kamerada. Tam emin olamadım. Sonra biz genelde biliyorsunuz ki gurbetçi olduğumuz için ailelerimizde hep cep telefonuyla görüntülü konuşarak irtibat kuruyoruz. O yüzden devamlı böyle elde tutarken zor oluyor. Sonuçta uzun uzun muhabbetler ediyoruz. O yüzden kayınvalideme böyle bir tripod aldım ki kamerayı böyle koysun, bizimle rahatça sohbet edebilsin diye.
Bunu çok önceden almıştım ve kilere kaldırmıştım. Hepsini çıkardım işte. İnşallah başka bir şey unutmamışımdır. Daha önce söylediğimi bilmiyorum ama Kosova'ya gittiğimde göstereceğim size kayınvalidemin benim için diktiği elbiseleri. Kendisi terzi ve gerçekten işinde, alanında çok usta bir terzi. Çok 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 güzel elbiseler dikiyor ve bunlar böyle sıradan değil, hep abiye elbiseler, gelinlikler dikiyor. Benim için diktiği elbiseleri de size göstereceğim. İnşallah, ama bu sürpriz olsun. Kosova'ya gittiğimde denediğim zaman sizinle paylaşırım. Neyse, velhasıl kelam böyle o terzi olduğu için ona bir tane de böyle makas aldım. Sonra böyle tahta sunumlukları çok sevdiğini söylemişti. O yüzden şöyle ayaklı bir sunumluk aldım. İsterse üzerine pasta koyabilir, isterse şu resimdeki gibi böyle peynir çeşitleri koyabilir. Dediğim gibi terzi olduğu için bir sürü boncukları oluyor. Ben de boncuklarını böyle güzelce yerleştirebileceği, aynı zamanda da kullanmak istediğinde direkt şöyle küçük kutuyu çekip yanına koyup işlemesini kolaylaştırabilecek bir organizer aldım. Böyle iki tane organizeri var. Bütün boncuklarını alır diye düşünüyorum ben. Umarım da alır. Bilmiyorum. Yeterli olur diye böyle düşündüm. Bir de babaya şöyle bir araba çöp kutusu aldık. Bizim arabamızda vardı ama ne oldu acaba? Enis başka bir kutu kullanıyor şu an. Şöyle. Bu da bayağı kullanışlı oluyor gerçekten. Arabadaki çöpleri böyle kenara köşeye sıkıştırmak yerine direkt koltuğa asılı olan bu çöp kutusuna atabilirsiniz. Sonra bir tane daha böyle sunumluk almışım. Bunun aynısından benim evimde de var ve çok beğenerek kullanıyorum. Böyle misafir gelince güzel bir sunumluk oluyor. En son videoda da söylemiştim. Bu temizleyici çok güzel. O yüzden böyle mutfakta ben de kullanırım. O da rahatça <laughs> kullanılır diye bir tane bundan aldım. Bir de kayınvalidemin tırnaklarında, ayak tırnaklarında birazcık böyle mantar problemi var. Onun mantarına iyi gelme ihtimaline karşı şöyle bir reklam gördü Enis ve sonrasında denesin diye şöyle bir tane aldık. Bu da serum gibi bir şey aslında, böyle fırçalı diyeyim, ruj gibi sürüyorsunuz ama ayak tırnaklarınıza sürüyorsunuz. Bakalım fayda edecek mi? Eğer fayda ederse gitmeden önce yine sipariş veririz. Yani seneye için. Sonra böyle Tefal'in şöyle bir kek kalıbından aldık. Normal kek kalıbı bu. Ve az önce söylemiştim ya hani ayakkabı belki kaydırır diye böyle kaydırmaz, önüne koymak için tabanlık. Ve benim en sevdiğim asıl ürüne geçeceğim şimdi. Sadece birkaç ıvır zıvır var. Onları da göstereyim.
Bir de şöyle kendime alırken kayınvalideme de bir tane dikiş kutusu aldım. Eminim onun ihtiyacı yoktur ama designer olarak kullanması için aslında bir yandan aldım. Ve içindeki birçok şey de ona lazım olur diye düşünüyorum. Kayınpederime şöyle iki tane şey, Derolon. Şimdi bunları şöyle kenara ittirelim. Çekeceğim buraya. Ay. Çok şükür düşürmedim. Şimdi görebiliyor musunuz? Evet. Tam kendi istediğim renk yani, biliyorsunuz ki ben tam bir siyah aşığıyım. O yüzden siyah renkte bir makine aldım. Böyle bütün her şeyini çıkarmayacağım. Sadece göstermek istiyorum. Gerçekten Sheaffer'ın bu kadar güzel bir şey yapabileceğine inanmazdım. Ama bayağı başarılı. Ve mat oluşu benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden böyle bir çaydanlık aldık. Çaydanlık değil, çay makinesi aldık. Çaycı. Yani bunu biraz kayınvalideme mi aldım, kendime mi aldım bilemiyorum. Ama çok beğendim. Kosova'da hem kayınvalidemin hem de benim işimi bayağı görecek. Ve bu arada kapatamıyorsun şimdi. Ne olacak bilmiyorum. Kayınvalideme aldığım diğer hediye. Bayağı güzel bir ütü. Umarım o da severek kullanır. <laughs> Görüyorsunuz ki içinde su falan var. Çünkü ben bayağı kullandım bunu aldığımda. Hani güzel mi de emin olmak istedim. Çünkü güzel değilse iade edip başka bir tane almayı planlıyordum. Ama ben memnun kaldım. Umarım o da memnun kalır.
Şöyle eski kutuyu yeniden yerleştireceğim. Buraya koyabileceğim, o yüzden bunları koydum.
Ve şimdi az önce de söylediğim gibi bu arada ayaklarım çok uyuşmuş. Ivır zıvır kısmına geçiyorum. İlk şu poşetle başlayalım.
Almanya'da şu poşetler böyle kilitli poşetler olarak geçiyor. Türkiye'de de aynılarından var ama bildiğim kadarıyla normal piyasadan <laughs> bir tık daha pahalıymış. Bu yüzden biz bunları böyle 1,30 1 euro 30 cent civarı bir şey aldık. Ve yani bayağı gidiyor. İçerisinde 20 tane var. Buzdolabına bir şey koyup sonradan tekrar poşeti yıkayıp kullanabilirsiniz. Öyle yani. Kayınvalidem de bunları seviyor diye. Çünkü onun da annem gibi büyük bir dondurucusu var. Böyle iki tane büyük paket, iki tane küçük paket aldık. Ve geçen sene ona ben mum almıştım. Ama normal böyle kokusuz bir mum. Böyle kokulu bir mum aldım. Az akrıyordum. Böyle hep üzerindeki çiçeklerin kokuları zannedersem. Çünkü en hoşuma giden koku dün buydu. <laughs> Böyle durmadan kokluyorum. Böyle bir tane de mum aldım dün. Mutfak içinde şöyle mutfağa çöp poşetleri aldım. Yani görüyorsun Almanya'daki hediyelerin böyle bilmiyorum başkalarını alıyor ama ben genelde işlerine yarayabilecek olan böyle saçma da olsa bir şeyleri alıyorum. Yani bence çöp poşeti çok önemli. <laughs> Çünkü geçen sene oradayken böyle çöp atmak için poşet bulamıyordum. Şimdi bu sene koyacağım oraya. İstediğim kadar koparıp koparıp kullanacağım. Biraz da kendi ihtiyaçlarıma göre yola çıkıyorum sanırım ben hediyeler konusunda. Sonra dün işte Enis kendine sabun alırken böyle dedi babama da alalım. Böyle iki tane de eşimin babasına sabun aldık. Böyle naneli şekerler alıyoruz biz kendimize. Grip olacak gibi olduğumuz zaman hemen bir tane yiyoruz ve açıyor nefesi falan. Bu yüzden babaanneye ve anneanneye birer tane şeker aldım. Bir de Kosova'daki eve yani annemlere aldık iki paket. Çok fazla onlara çikolata almadık. Çünkü çok sevmiyorlar. Yani çocuk evde yok. O yüzden çok çikolata yiyen kimse yok. Böyle beraberken yeriz diye. Şu ikisini birini babaanneye birini anneanneye aldım Mersler'in. Bu kadar çikolatayı da işte eve aldık. Şöyle bir bademli aldım iki tane. İki tane sade aldım. Böyle iki tane fındıklı ama küçük parçalı, iki tane de iri parçalı fındıklı çikolata aldım. Hepsi bu kadar bu poşettekilerim. Ve şöyle orada belki tatlı yaparım. Üşenirim çorba yapmaya, hemen elimde hazır bulunsun diye kendime evden böyle çorba koydum. İki tane sebzeli. Bir tane de böyle gene sebzeli çorba. Ama biraz daha farklı. Bu pırasa mırasa her şey var içinde. Kereviz de.
Bir de böyle yolda çay içersek falan karıştırmak için böyle çubuk aldım. Eşimin kız kardeşi için şöyle iki tane jelibon koydum. Sonra orada belki hamur işi bir şeyler yaparım diye böyle kurumaya aldım bir tane. Böyle tatlının üzerine jöle yapmak için toz bunlar. Bundan aldım. Ama böyle paket açık çünkü evde açık paket vardı. Bir de böyle krem şanti yapmak için krema sertleştirici. Ne alaka diyeceksiniz ama ben de düşünüyorum hani oraya gidince belki orada bulamazsam diye, biliyorsunuz ki gelinim. Bir şeyler yapabilmeyi istiyorum orada, tatlı vesaire ve kolay olması için kedi dili aldım. Ondan sonra mutfakta kayınvalidem böyle temizlik yaparken daha rahat belki temizler diye böyle bir fırça ve bir başlık koydum. Şunlar benim favori mutfak bezlerim. Kayınvalideme de bu yüzden bir paket koydum. Bir de şöyle bir tane dağ keki. Ete çok yakışıyor. O yüzden et yemeği yaparsak <laughs> bunu kullanırız diye düşündüm. Böyle. Hepsi bu kadardı. Yani en azından şu anlık benim hatırladığım her şey bu kadar. Yani hediyelerimiz böyle. Bunlar Kosova hediyelerim bu arada. Türkiye için aldığım şeyler çok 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 daha farklı. Onları da şey yaparız. Daha eğlenceli şeyler aldım Türkiye için. Çünkü kardeşlerim küçük. Kuzenim küçük, kendi kız kardeşim küçük. Küçük dediğim de 18 yaşında ama benim için küçük. O yüzden böyle biraz daha farklı, biraz daha renkli renkli şeyler aldım onlara. Ama hepsi tamamen hazır değil. O yüzden onları da şimdi gösteremeyeceğim size. Onları Türkiye'ye gitmeden önce, yani 2 ay sonra gösteririm. Evet, <laughs> bütün hediyelerim bu kadardı. Biraz hızlı hızlı çektim. Çünkü şu an saat böyle 6:30 civarı. Normalde eşim 5'te geliyor. Neden gelmedi bilmiyorum. Onu arayıp sormam lazım nerede diye. Çünkü biz alışverişe çıkacağız. Yol için böyle işte abur cubur falan almak istiyorum. Çünkü ben yolda çok yiyen bir insanım. Ağzım boş durursa canım sıkılıyor hemen. Neden bilmiyorum. Böyle cipstir, bisküvidir bir şeyler almam lazım kendim. Ve söylediğim gibi bu sene yolda araba kullanırken eşime ben de yardım edeceğim. <laughs> Nasıl yardım edebilirim? Tabii ki arabayı kullanarak. Ve uzun zamandır araba kullanamıyorum. Normalde Türkiye'de her gün araba bendeydi. Ve böyle çok rahat ulaşım sağlıyordum. Babamdan Allah razı olsun. Ama şimdi ehliyetim geçerli olmadığı için eşim evde olmadan böyle bir yerlere otobüse gitmek zorundayım. Ve ben otobüse binmekten çok hoşlanmıyorum. Çünkü alışık değilim. Ya öyle, ben biraz rahata alışmışım. O yüzden otobüste bir yere gitmek zorunda kalınca bir sıkılıyorum, darlanıyorum hemen. Hediyelerim böyleydi.
Böyle hızlı hızlı çekmiş oldum. Umarım böyle sıkıcı bir video olmamıştır sizin için. Neler aldığımı ben de görmüş oldum bu arada. Eksik var mı yok mu birazcık düşünerek hatırlayabilirim. Kendim için aldığım şeyleri de bir sonraki video için belki çekerim size. Çünkü kendime de böyle kişisel bakım ve normal makyaj ürünleri aldım. Ve bavulumu hazırlamam gerekiyor. Son 2 gün ya da 3 günümüz kaldı. Şimdi iş yerinde herkes korona. Biliyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Söylemiş miydim? Söyledim galiba. Onlar iyileşmeden bizim yola çıkabilmemiz birazcık sıkıntılı. O yüzden onları bekliyoruz. Onlar iyileşince, yani şef asıl iyileşince Enis artık şefe işi bırakacak. Ve biz yolumuza, tatilimize gideceğiz. Bu yüzden bekliyorum ama bakalım ne zaman. Ya çarşamba, ya perşembe ya cuma net dedi Enis de bakacağız. Çünkü dün pazar günü. Ve bizim biraz erken gitmemiz lazım ve alışveriş yapmamız lazım orada. Çünkü hediye alacağız. Öyle. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmanızı sizden rica ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.